Don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life.
Bir de Bahattin'in anasının amını giyiyorum müsait olduğumda.
Ne giyiyorsun?
Bahattin Ay'ın anasının amını.
Saygısız köpek.
Bir tane şey var.
Bahattin'e dayı diyoruz?
Of ya.
Çünkü dayı adam.
Yaşlı çünkü.
Şu dolaba bir el ateş etsem.
Hoş geldin kardeşim tekrardan.
Hoş bulduk kardeşim, ben Mirza abi.
Ya şunu şunu alsanıza ya.
İyi kardeşim, senden ne haber?
Koydum onun amına.
Koydum onun amına abi.
Hoş geldin oğlum.
Ah.
Abi abi.
E çok yüzüne bakayım, hı, çok susamışsın.
Alper beni susuz gezdirme, amına koyarım seni.
Bu cümleyi kurdu ya.
Emzireceğim seni, emzireceğim.
Zaten benim yanımda kardeşime racon kesilmiş. Ben çıkartıp o adamı elini cebine atmasına rağmen vurmamışım. Hala gelip böyle muhabbet çevirdiler bana ya. Ya sür baba sür.
Alper senin de anneler günün kutlu olsun. Az emzirmedin beni.
Eyvallah sağ ol, bir çiçek bir şağlı insan.
Ulan Bahattin dayı ya.
Orospu çocuğu yayından adamı niye susuz getirdi? Ya bu amına
Bundan sonra gezerken yanımızda bir mama mama kabı taşıyalım amına koyayım. Su kabı taşıyalım yanımızda. Beni aramışsın diyorsun. Hayır, hayırdır lan?
Dün de, geçen gün de zaten ben giyinirken kabinime girdin, bana sarıldın kabinde. <laughs> Ben dedim, aa, dedim,
Niye söylüyorsun böyle şeyleri?
Cevap vermeden gitti.
Kızım bir duyar olacak. Niye söylüyorsun böyle şeyleri?
İyi olmamış mıyım? En kötü defansta bacak kırarım.
Drogba'ya benzemişsin lan D'Angelo.
on ikisi silik. Bildin mi onu?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.